Merhaba, ben Ela. Bugün Evrim Ağacı ile birlikte İnsan nasıl oluştu? Bunu öğrenmeye devam ediyoruz. Eddie, burada mısın?
Buradayım Ela.
Devam etmeye hazır mısın Eddie?
Evet, hazırım.
Tamam o zaman. Küçük bir hatırlatmadan hemen sonra başlayalım Eddie. Evrim Ağacı bize karanlığı bilimle fethet diyor. Eğer siz de bilimi öğrenmek isterseniz evrimağacı.org adresini ziyaret edebilirsiniz. Hadi kaldığımız yerden, yani akrabalar üzerinden evrimi anlamaya devam edelim. Evet, bir önceki podcast'te anlattıklarımıza bakacak olursak bu daha bir şey değil. Daha da geriye gidecek olursak aynı nesilden elde edeceğimiz canlıların bize giderek daha da az benzediğini görmeye başlayacağız. Ki aslında bu oldukça mantıklıdır.
Peki bu nasıl oluyor?
Hemen anlatayım Eddie. Senin ya da değerli dinleyicilerimizin kardeşi olduğunu varsayıyorum. Ama kuzenleriniz de vardır mutlaka. Amcanız, enişteniz, halanız, teyzenizin çocukları. Şimdi şunu düşünün. Kardeşinizle ne kadar benzersiniz değil mi? Hatta belki sizin küçüklük fotoğraflarınızı ayırt edemeyenler bile olmuştur. Peki bu kardeşinizle ortak atanız kim? Anne ve babanız değil mi? Ebeveynleriniz sen ve kardeşinin ortak atası yani. Peki amcanızın veya halalarınızın çocuklarıyla da az çok benzersiniz. Yani en azından sokaktan çevireceğiniz rastgele birinden daha fazla benzersiniz birbirinize değil mi? Çünkü yakın akrabasınız da ondan oldukça yakın bir ortak atayı paylaşıyorsunuz.
Peki o ortak ata kim?
Tabii ki dedeniz. Eğer amca veya hala çocuklarından bahsediyorsak o ortak atanız babanızın annesi ve babası. Eğer enişte veya yenge çocuklarından bahsediyorsak o ortak atanız annenizin annesi ve babası. Yani birinci derece kuzenlerinizle son ortak atanız dedeniz ve büyük anneniz. Ancak tek kuzeniniz amca veya yenge çocukları değildir. Dedenizin kardeşinin torunları da kuzenlerinizdir. Bunlara ikinci dereceden kuzenler diyoruz. Onlarla benzerliğiniz çok daha azdır. Ancak yine de ortak bir atayı paylaşırsınız. Bu ortak ata da dedenizin annesi ve babasıdır. Yani dedenizin ebeveynleri. Bu ikinci dereceden kuzenlerinizle benzerliğinizin daha az olmasının nedeni onlarla daha uzak akraba olmanızdır. Dikkat ederseniz buna bağlı olarak ortak atanız da daha yaşlı eski bir atadır.
Haklısın. Yani aslında dedelerimizin ebeveynleri.
Evet, haklısın Eddie. Konuyu anlamışsın. Buna çok sevindim.
Evet, hadi devam edelim. Üçüncü derece kuzenlerinizle akrabalığınız daha da düşüktür. Benzerliğiniz de daha azdır. Atanız da daha eskide yaşamıştır. Dedenizin dedesi ve büyük annesi. Dördüncü derece kuzenlerinizle akrabalığına gittiğinizde bu sefer ortak atanız da daha geriye gidiyor. Yani dedenizin dedesinin ebeveynleri.
Yani aslında akrabalığı düşündüğümüzde hep daha geride, daha eskide bir ata bulunuyor.
Evet Eddie, çok haklısın. O zaman konunun özünü anladığınızı sanıyorum. Yani aslında bu bu şekilde devam edecektir. Bu süreçte olan ilginç bir nokta daha vardır. Sadece kuzenlerinizle olan benzerliğiniz azalmaz. Aynı zamanda bu ortak atanızın size benzerliği de azalır. Mesela örnek verecek olursak değerli dinleyicimiz, mesela sizin kardeşinizle olan ortak atanız olan anne ve babanıza daha çok benzersiniz. Ancak birinci derece kuzenlerinizle ortak atanız olan dedenizle benzerliğiniz daha azdır. İkinci derece kuzenlerinizle ortak atanız olan dedenizin ebeveynleriyle de benzerliğiniz iyice azalır ve bu böyle devam eder. İşte bu nedenle sadece 3-5 nesil değil, on binlerce nesil geriye gittiğimizde ulaştığımız bireyler bizlerden öylesine farklı görünmektedirler ve öylesine farklı davranırlar ki bunlara artık insan dememiz bile mümkün olmaz. Ve bu da bizi sorumuzun nihai cevabına getiriyor. İnsan nereden geliyor? İşte insan bu atalardan geliyor. Biz geriye gittikçe farklı hayvanlar olarak bildiğimiz canlıların dedeleriyle bizim dedelerimizin ortak olmaya başladığını görüyoruz. Ama hatırlayın, bu dediğimiz milyonlarca yıl önce oluyor. Mesela insanların en yakın biyolojik kuzenlerimiz olan şempanzelerle dedelerinin ortak olduğu zaman bundan yaklaşık 6 milyon yıl öncesiydi.
Peki bu kaç tane dede öncesi demek?
<laughs> Bu yaklaşık 160 bin dede öncesi demek idi. Yani öyle dedenin dedesi gibi sadece 4 nesil öncesinden söz etmiyoruz. Sorunun en net cevabı şu. İnsan kendisinden önce yaşamış hayvan türlerinden geliyor. Yukarıda anlattığımız gibi ömrü içerisindeki değişimlerle değil, anne babasından doğan her neslin farklı avantajları ve dezavantajları olmasından ve bunların doğada seçilmesi ve elenmesinden kaynaklanan bir farklılaşmayla var olabildik. Bu farklılaşmalar çevrenin gereksinimleri ışığında belirli şekillerde birikti. Bu birikimli farklılaşma sonucunda atalarımızdan bambaşka görünen bir türe evrimleştik.
Peki o hayvanlar nereden geliyor?
Onlar da kendilerinden önceki hayvanlardan geliyorlar Eddie. Bu hayvanlar tek hücreli canlılardan geliyor. O tek hücreli canlılar kendilerinden bile basit tek hücreli canlılardan geliyor. Onlarsa ilk hücremsi yapılar olarak bilinen koaservatlar adı verilen kimyasal küreciklerden geliyor. Bunlardan öncesi de cansızlık, canlılık cansızlıktan geliyor. Yani koaservatlar denen ilk canlılardan öncesi bildiğimiz kimyasal maddelerden ibaret. Canlılık gibi bir yapı veya forma sahip olmayan kimyasallar. Hayvan olduğumuz gerçeği bir aşağılama ya da çocukların ve hatta koca koca insanların kendi arasında kullandığı sen hayvansın gibi bir hakaret sözcüğü gibi düşünmemelisiniz. Hepimiz zeki çocuklar, insanlar ve ornitorenkleriz ve bilimsel düşünmemiz gerekiyor. Bu sadece bilimsel bir sınıflandırma. Yani insanın birbirine küfür etmek için kullanması bilim için önemli değil. Evet, daha anlatacak çok şey var ama sizi sıkmak istemiyoruz. Evrim Ağacı'yla hepinize tavsiyemiz çok fazla okumanız, bilimin herhangi bir alanına ilgi duymanız ve çok çalışmanız. Çünkü Evrim Ağacı ile birlikte size bilimi anlatmaya çalışıyoruz. Çevreniz ya da öğretmeniniz ya da bir başkası size tamamen farklı bir şey anlatabilir. Bunlar kafanızı karıştırabilir. Olsun, kafa karışıklığı kötü bir şey değil ki. Ancak siz okumayı, araştırmayı, öğrenmeyi sürdürdükçe kendi gerçeklerinize kendiniz ulaşacaksınız. Ve merakınızı gidermek istedikçe kafa karışıklığının da azaldığını göreceksiniz. Evrim Ağacı'yla size verebileceğimiz en önemli ve son tavsiye ise şudur. Kimsenin sizi bilimin dışına yönlendirmesine, bilimden soğutmasına izin vermeyin. Hep kendinize, tarafsız düşünme yeteneklerinize ve araştırma becerilerinize güvenin. Evet, konumuzu burada bitirdik. İnsan nasıl oluştu öğrendik. Yine bir sürü şey öğrendik, öyle değil mi Eddie?
Evet, yine bir sürü şey öğrendik. Evrim Ağacı'na kocaman teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki bu soruyu soran arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Onun sorusuyla bir sürü şey öğrendik.
Çok haklısın Eddie, evet öyle. Evrim Ağacı'na kocaman teşekkürler. Bilimi seven herkese de kocaman sevgiler.
Ela, eğer ki konu burada bittiyse o zaman podcast da burada bitti değil mi?
Evet haklısın Eddie. Konumuz burada bitti. Ama başka konularda, başka podcastlerde tekrardan birlikte olacağız. Tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tüm bu öğrendiklerinizi tanıdıklarınıza anlatmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.